Kuran falı var mı? Değerli kardeşlerimiz, Kuran falı yoktur. Hayra ve iyiye yorumlama vardır. Buna tefeül denir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin fal ve benzeri işlemlerin sonuçlarına itibar ederek bunlara inananların Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirileni inkar etmiş sayılacağını, namazlarının kırk gün kabul edilmeyeceğini ve bunların cennete giremeyeceğini bildiren pek çok hadisi bulunmaktadır. Ayet ve hadislerde gaybı bilme, insanın kaderini değiştirme iddiası taşıyan, Allah'tan başka varlıklardan yardım alma gayesi güden, insanları sağlam bilgi kaynaklarına ve gerçek sebeplere başvurmaktan alıkoyan her türlü hurafe, batıl inanç ve uygulamalar yasaklanmış olmasına rağmen bir kısmı cahiliye döneminde de mevcut olan hattür reml, kelime ve isimlerle fal tutma, zarlarla fal açma, astrolojik fallar, insan vücudundaki bir kısım organların kaşınması, seyirmesi gibi fizyolojik durumları bazı sonuçlara yorma, kesilmiş koyunun kemiğine ve kurbanın ciğerine bakarak fal açma, su falı, çay falı, kahve falı, bakla, kurşun dökme, tuz falı, bal mumu falı, el yazısı falı gibi fal çeşitleri uygulana gelmiştir. Bu anlamda bütün fal çeşitleri günahtır. Bir olayı hayra ve iyiye yormak tefeüldür. İslam alimleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinden onun gelecek hakkında bazı karinelere dayanarak iyimser tahmin ve yorumlarda bulunmayı tasvip ettiği sonucuna varmışlar. Ancak bunu hiçbir zaman geleceğe dair bilgi sağlamayı veya uğursuzluk ve ümitsizlik hislerine kapılmayı meşru saydığı şeklinde anlamamışlardır. Bu rivayetler kişinin her şeyi Allah'tan ümit etme psikolojisini daima korumasını, bütün varlık ve olayları iyimser bir yaklaşımla değerlendirip yorumlamasını gerekli gören önemli kanıtlar olarak değerlendirilmiştir. Kur'an'da tefeül yapmaya gelince, bir kitabı gelişigüzel açarak ilk tevafuk eden yeri okuyup ondan bir mesaj çıkarmaya tefeül denmektedir. Bu konuda bir ayet veya hadisten delil getirmek pek mümkün olmamakla beraber İslam alimlerinin bu konuda söylediklerine işaret edilebilir. Bu alimlerden Bediüzzaman Hazretlerinin şu ifadeleri bizim için önemli bir irşattır. Kur'an ile tefeüle ve rüyaya, itimada ehli hakikat taraftar değiller. Çünkü Kur'an-ı Hakim ehli küfrü kesretle ve şiddetli bir tarzda vuruyor.
Tefeül de kafire ait şiddeti, tefeül eden insana çıktığı vakit yeis veriyor. Kalbi müşevveş ediyor. Hem rüya dahi hayır iken bazı aksi hakikatle göründüğü için şer telakki edilir. Yeise düşürür. Kuvve-i maneviyeyi kırar. Suizan zan verir. Çok rüyalar var ki sureti dehşetli, zararlı, mülevves iken tabiri ve manası çok güzel oluyor. Herkes rüyanın suretiyle manasının hakikati mabeynindeki münasebeti bulamadığı için lüzumsuz telaş eder, meyus olur, keder eder. Herkesin Kur'an'ı veya başka kıymetli kitapları tefeül etmesini uygun görmeyen alimler yine de kendileri yerine göre tefeül etmişlerdir. Örneğin Bediüzzaman Hazretleri ile ilgili şu tespitler önemlidir. Bundan on üç sene evvel Darül Hikmetil İslamiye azasından iken, küçükten beri şimdiye kadar manen izni ilahi ile onun bir muini ve nasırı ve muhafızı olan Kutbu Rabbani ve Kandili Nurani, Abdülkadir Geylani aleyhi Nazarur Rahmani Hazretlerinin Futuhul Gayb Risalesini tefeülen açtığı esnada sen Darül Hikmet'tesin fakat sen önce kendine bir tabip bul ki senin kalbini tedavi etsin ibaresi çıktı. O ibare onun hakkında pek manidar olarak eski Said'i yeni Said'e çevirmesine sebebiyet vermiştir. Ayrıca Şah Veliyullah Dihlevi gibi Kur'an ayetleriyle tefeülde bulunanlar da vardır. Ancak bir kimse bu konuda kendisi için tefeül yapsa bile bir başkası için yapması doğru değildir.